Ben Arnavut Halil mest lastikçi altmış ikiden beri, altmış iki doğu, altmış ikide geldim bu mesleğe girdim.
Evet, kendinizden bahsedin.
altmış ikiden beri ben bu işi yapıyorum. Yani mesin şekil şemalini, mamülü nasıl olduğunu çıraklığımdan beri ben yapıyorum bunu. Bir yanımda bir çocuğum var, Yasin. O, o işte ona el verdik, hemen hemen vermek üzereyim tamamını. O yapıyor. Ben olmasam o yapacak. Babamız, anne, babamız verdi.
Mesleği ilk
Yani meslek sahibi babamız, babam köylüydü.
önce babanız mı yapıyor?
Babam beni getirdi, bir normal bir ustanın yanına verdi. Meslek sahibi olursun dedi. Yanında çalıştık. on sene yanında çalıştım. yetmiş ikide askere gittim. İşte yetmiş üçte askerden geldim. Ve hala bu işi yapıyoruz. Kullanan var. Eskinin kullanışı yok. Eskiden kösele mes yapardık. Kösele, çivili mes yapardık. Hakiki deri, yani kösele deri. Mes hattı zatında çıraklığımda gördüğüm ilintili, şirişli. Biz bunu domuz bağından dikerdik. Domuz kılından, affedersin. Domuz kılından. Eskiden şimdiki Pamuk Bank'ın, Akbank'ın arasında Domuz Mustafa adında birinden domuz kıllarını alırdık. O da domuzun sakalından çıkar. Onun geçtiği yerden, onun çıraklığındaki onun geçtiği yerden ayakkabı yırtılmıyor. Ama biz şimdi tığdan, tığla dikiyoruz mesela. Böyle ince bir tığ. Tığ deldikten sonra ilintiyi bal mumundan da ipini çekerdik. İlinti dikerdik. Çok uzun vadeli giyerlerde. Uzun vadeli giydiğin zaman bugün kime satacağız onları? Biz bakıyoruz ki bir giysin de bir, bir sene veyahut da o kadar giysin diyoruz. Neticede ekmeğimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, hanımı beni bu meslekte gördüler, aldılar, evlendik, baklandık. Çoluğumuzu, çocuğumuzu bu meslekten ek iş yapıyoruz mesela. Ne yapıyoruz? Pisi pisi yapıyoruz bak.
Onu soracaktım size. Onun yanında neler yapıyor?
Mesten başladım. Onun yanında pisi pisi yapıyorum işte. Bak aşağıdaki, bak yan tarafı bir bakın depomuza.
Gördüm, evet.
Oraya da çekin.
Bakın orası sırf bizim mamülümüz. Yani gece gündüz yapıyoruz, çalışıyoruz. Ha, bu mes e, şey kalmadı. Yani rağbet de kalmadı. Yaşlı adamlar da kalmadı diyeyim diyeyim. Ha, senede kaç çift yapıyoruz? on beş yirmi çift yapıyoruz. Ha, bunu normal sanayi, sanayileşti bazı arkadaşlar. Onları seri yapıyorlar. Yapıyorlar.
Araplarda ağırlıklı olarak kullanılıyordur herhalde.
Yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar. Yap, yap, arkadaşlarımız var, yapıyor. Yani o da bu tarikat dediğimiz kuruluşlar alıp satıyorlar oralarda. Benim de vardı müşterim Münih'te, Avusturya'da. Benim de çok müşterilerim vardı. Gelip alırlar on çift, yirmi çift alırlar, parasını verirler, giderler. Ayağına ben, benim bir özelliğim varsa ayağına olmayan mesi ben yapıyorum. Evet, özel üretim. Niye? Şimdi çok mes var, seri üreten, yani fabrikasyon. Patır patır döküyorlar. Ama ben ayağı olmuyor mesela. Şu otuz iki numara Adapazarı'na gelsen sen bunu bulamazsın. Hep on dört ayar, bu kadar dar. Yani onlar da bize denk gelince senede bir tane veya iki tane. Ama neticede ekmek yiyoruz. Onun yanında biz pisi pisi yapıyoruz. Kafkas oyunlarından, çizmelerini okullara yapıyoruz istedikleri zaman. Bale, bale ayakkabı, bir bale ayakkabısı bir, bir, okudunuz biliyorsunuz. E, tabii onu yanımdan ayırmadım. Yani yanımda tuttum bunu. E, olsun. Ya evlendi, evlendirdik, barklandık. Devlet memuru yapamadık. Yanımızda tuttuk işte, ne yapalım. Hayatımız böyle devam ediyor.